İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Ben profesyonel nefes eğitmeni Yelda Çetiner. Evet, bugün yine çok değerli bir konukla beraberiz. Çok da merak edilen bir konu. Uzun zamandan beri de konuk almak istiyorum kendisine. Doçent Doktor Kürşat Şahin Yıldırımer bizimle beraber ama sadece tabii ki doçent değil, psikolog ve refleksolog. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Tabii böyle ünvanlar falan uzun olunca isim de uzun, <laughs> söyleyinceye kadar bir zaman Evet.
Davetiniz için. Zor, isim çok uzun olduğu için tabii zorlanma da oluyor.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir.
Teşekkürler, sağ olun, iyiyim. Bayağıdır biz tanışıyoruz tabii, bayağı oldu.
Uzun yıllar oldu.
Evet, uzun yıllar oldu. Ama tabii bu uzun yıllar içinde siz de bayağı yol aldınız ve değişiklikler oldu mesleki hayatınızda.
Oldu.
Biraz sonra zaten refleksolojiye gireceğiz ama önce sizi bir tanıyalım.
Tabii tanıttığınız kısa da olsa ben genel olarak anlatayım. Sosyoloji mezunuyum. Klinik psikoloji, işte klinik psikolojide doktorayı tamamlayarak doçentliği, yeni doçent oldum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. St. Clemens Üniversitesi'nde görevimde psikoloji anabilim dalında. Psikoloji ve refleksoloji üzerine çalışmalarım mevcut. Tabii ben bu işe başladığımda psikolojiden ziyade en çok yoğunluk olarak refleksoloji uygulamaktaydım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bir bütün olduğu için hepsi bütün rahatsızlıkların altında yatan neden psikolojik sorunlar.
Hı hı.
Sosyoloji çıkışlı da olduğum için hayatıma psikolojiyi de kattım eğitimlerime.
Siz yani normalde sosyolog muydunuz? Bunu bilmiyordum ben.
Tabii tabii sosyoloji mezunuyum. Sosyoloji okurken zaten refleksolojiye başladım ben.
Hı
Tabii medikal masaj olarak başladım. Sonrasında refleksoloji gelişti. İngiltere'de aldım bunun eğitimini.
hı. Masaj yapıyor musunuz ayrıca?
Medikal. Öyle medikal.
Medikal.
Zaten medikalle başlamıştım.
Hı hı.
İngiltere'de aldım eğitimini. Refleksolojinin eğitimi. Zaten Türkiye'de eğitimi yok bunun. Eğitim veren yer de yok.
Hı hı.
İngiltere'deki hocam nöroloji uzmanıydı.
Hı hı.
Onun sayesinde öğrenmiş oldum. Başka nasıl özetleyeyim?
Şimdi zaten akar gider.
Evet.
Ben soru sordukça akıp gidecek. Sevgili izleyenler, refleksoloji benim bir kez yaptırdığım bir Kazakistanlı hanımefendiye yaptırmıştım yıllar önce. Demiştim ki bu cennette miyim ben acaba? Nedir bu böyle? Öyle Yani o kadar hoşuma gitmişti ki. Dilerseniz birazcık refleksoloji nedir ile başlayalım.
Tabii refleksoloji nedir? Kısaca özetleyeyim herkesin anlayacağı şekilde. Beyinden başlayıp tüm vücuttan dolanıp ayak altlarında son bulan tek bir ayak altında 7700 sinir uç noktası var. Beynimizi kurmalı saat olarak düşünürsek baş parmağın sanisedeki hareketiyle beyin ve insanoğlu hayatta kalıyor, yaşamakta.
Hı hı.
Refleksoloji uygulamasıyla ayak altlarından uyarı verilerek sempatik, parasempatik kuram dediğimiz işte sempatik arabanın gaz, parasempatik fren olarak düşünelim.
Hı hı.
Uyarı verilerek önce beyine, beyinden de ilgili organlara bağlantı geliyor ve bedenin kendi kendine iyileştirme mekanizması devreye girmiş oluyor.
Hı hı.
2014 yılında Sağlık Bakanlığı tamamlayıcı tıp olarak onayladı, resmi gazetede yayınlandı.
Kabul et.
Yalnız sosyal güvenlik kapsamında değil. O da eğitimi olmadığı için değil. Özel, gerçi yurt dışından yani birçok ülkede sosyal güvenlik kapsamında değil ama bazı yerlerde de uygulanmakta geçiyor.
Hı hı.
İki farklı çeşidi var bunun. Bir işte tıpa yardımcı olmak şekilde, tedavi amacı olmak şekilde klinik refleksoloji diyorlar yani.
Hı hı.
Bir de masajını yapılıyor ama masajı dahi yapılsa dikkatli yapılması gerekiyor. Neden derseniz işte kişi stresli geldi, o zaman günün stresini atmak istiyor.
Hı hı.
Sempatik parasempatik kuramı var. Ama sen kişiyi rahatlatacağın yerde sempatikten beynin işte hipotalamus ya da amigdala bölgesine fazla biraz gereğinden fazla bası verirsen rahatlatamazsın o kişi.
Bak, bak. Hı
Daha çok gerginlik oluşur kişide.
hı.
İşte kişi söylememiş olabilir, reflüsü vardır ya da tansiyonu vardır. Yine tansiyonu ve reflüsünün tavan yaptırma olasılığın yüksek. Birçok alanda etkili refleksoloji rahatsızlıklarda bugün epilepsiden tutun işte nörolojik sorunlara, panik atak, migren, fibromiyalji.
Hı hı. Hı hı.
Tabii fibromiyalji'de sadece refleksoloji yeterli olmuyor. 31 çift omurilik sırta da müdahale yapılması gerekiyor. Çünkü en büyük sorunları şu kuluç dediğimiz bölgelerde olduğu için sırta da gerek.
Hı hı.
Serebral palside olsun, felçte, otizmde bunlar da etkili. Ama uzmanlık gerekiyor gerçekten hani bu tarz rahatsızlıklarda çalışabilmek için.
Hı hı.
Nöroloji bilgisi iyi olması gerekiyor uygulamacının.
Hı hı.
Zaten o yüzden Türkiye'de parmakla gösterilecek kadar azdır bu işin uzmanı.
Hı hı. Peki mesela bir omuz yırtığı diyelim. Omuz yırtığı için ne öneriyorsunuz?
Şöyle zaten Hani cerrahi müdahale yapılmadıysa demek ki ona gerek görülmemiştir. Ne olur?
Hı hı.
Refleksoloji şunu sağlamakta. Ayak altından her ne kadar sinir uçlarına uyarı verilse de dolaşımdaki kanı harekete geçiriyor.
Hı hı.
Dolaşımdaki kanın hareket ettiği yerde de bedenin, hücrelerin kendini tamir etme olasılığı yüksektir. Oksijen döngüsü olduğu için. Tabii kendi hani doktorun da tavsiye ettiği hareketler, ilaçların yanında bu da artı vermekte.
Hı hı. Hı hı.
Uygun gördüyse tabii doktor yine omuz bölgesinde yine medikal masaj çalışmada artı sağlamakta oraya kanlanmayı hızlandırdığı için.
Medikal masaj. Hı hı.
Tabii ama soft bir masaj yapılması gerekir. Yani sıkarsan bitti.
Evet.
Rahatlamak için masaja gidip de hani kendilerini kötü hissedenler oluyor omurgasında, işte kaslarında sıkıntı yaşayanlar bile oluyor gelenlerden bu tecrübe.
Hı hı. Peki mesela 9 Eylül Üniversitesi'nde akupunktur yapıldığını biliyorum ben. Yani Türkiye'nin herhangi bir hastanesinde refleksoloji bölümü açıldı mı?
Açılmadı, açılacaktı, kaldı. Sosyal güvenlik kapsamına alınması için 2015 yıllarında düşünülüyordu Türkiye'de de açılması.
Hı hı.
Kaldı, açılmadı. Bence de açılmamasında da daha iyi olmuştur.
Bunun için. Hı hı.
Şöyle hani sektör bizlerde bunu yapanlar da açısından değil asla bu düşüncem.
Hı hı.
Şey olurdu. Ticariye dökülme olasılığı çok yüksek olurdu.
Hı
Çünkü insanlar hani ilacın yanında da bir takım diğer tedavileri de almak istiyor gerçek anlamda. Sömürü şeyine gidebilirdi yani.
hı. Hı. Peki siz bunun eğitimini aldınız ama eğitimini veriyor musunuz?
Şöyle vermiyorum, arayanlar oluyor, görüşüyorum.
Hı hı. Ya da verecek misiniz?
Sağlık bilgisi olması lazım. Tamam ben sağlıkçı değildim, sosyolojiciydim. Tamam ama psikolojiyle de ilgiliydim.
Hı hı.
İlgileniyordum, araştırıyordum. Hocam nöroloji uzmanıydı.
Hı hı.
Yetiştirmen zor olur kişiyi. Neden zor olur? Şimdi tamam ayak altındaki harita noktalarını öğrenebilir kişi.
Hı hı.
İşte mideydi, karaciğer, dalak, safra. Ama örnek veriyorum şimdi işte şeker sıkıntınız var. Geldiniz ilacın ya da insülinin yanı sıra bunu almak istiyorsunuz. Şimdi sempatik, parasempatik de mide, 12 parmak, pankreas nereden, nereye, ne kadar sürede basacak bunu bir karıştırırsa şeker tavan yapar. Ha, benim iyileştirdiklerim var mı? Var. YouTube'da videomuz var çekimi. Şekeri 600 lira yakındı, komadaydı. Uzun soluklu bir çalışma. Şu an hayatında hiçbir şey yok. Doktor kontrolünde ilaç bile bıraktırıldı.
Hı hı.
Fayda sağlıyor. Felçlerde de fayda sağlıyor ayağa kalkmasında. Yine var şeyde YouTube'da videolarım mevcut, yani Google'da yorumlar.
Hı hı.
Hani felç olsun, şeker rahatsızlığı olsun, bunlar biraz uzun soluklu çalışma. Epilepsi de çok etkili.
Öyle mi?
Gerçekten etkili. Doktor kontrolünde ilacı bırakan Çocuklar var ama biraz da bütçe. Çünkü bugün bir epilepside bile nereden baksan hani çocuğun tabii ne kadar hasarlı değişiyor.
Tabii.
Bir sene sürenleri var, 2-3 sene sürenleri var. Haftada bir, haftada iki yapıyorsun bu seansları.
Tabii öyle düşünülünce.
Tabii uzun soluklu. Migrende de uzun soluklu ama ben migrende psikoterapi tekniğini de devreye alarak çalışmalar yapıyorum. Onda da farklı teknikler kullanıyorum.
Hı hı.
Sadece refleksolojiden uzun oluyor. İnsanlar sıkılabiliyor. Çünkü gel git gel git. Bir yandan da bilinçaltlarına yerleştiği için hastayım ben bunu kabullendiği için bu da çok önemli.
Hı hı.
İşte ben migrenim var. Bunu kabullenmiş oluyor. Migrenim var. Yerleşmiş bu. Önce hani bundan kurtarmak gerekiyor konuşarak da, yani psikoloji bilgi gerçekten gerekiyor bu işi uygulamasını yaparken.
Hı hı.
Dünyaya baktığın zaman da zaten psikologlar, sosyologlar yapıyor ki İngiltere'de zaten nöroloji uzmanları, sosyolog, psikiyatrisi bunlar veriyor zaten eğitimlerini.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir işte bir farklı biri vermiyor eğitim gerçekten.
Hı hı.
Ciddi eğitimler veriyorlar.
Ama gene de eğitiminin açılması çok da güzel olur. Ben görüyorum piyasada açılan eğitimleri ama hani
Masaj eğitimi veriyorlar. Tabii masaj farklı, masajı da olsa kolay değil. İşte bunları dikkat etmesi gerekiyor. Kişinin sorması gerekiyor.
hı hı.
Masaj için geldi, ciddi bir rahatsızlığınız var mı? Tabii kişi ister istemez yok diyor. Çünkü kabul etmiş atıyorum tansiyonu ya da işte bir şeker hapı atıyor.
Hı hı.
Hani insülin kullanmadığı için bunu ciddi olarak görmüyor. Aslında bir sorun.
Hı hı.
Kişinin sorması lazım. Sordu, yok diyor. Yani ya da kişi diyebiliyor ne gibi ciddi derken işte hani tansiyon, reflü, şeker buna benzer rahatsızlık var mı dediğin anda zaten ha diyor benim tansiyonum var diyor, düzenli yıllardır diyor tansiyon ilacım var kullanıyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada nereye göre uyarı vereceksin?
Hı hı.
Uzmanlık gerekiyor masaj da olsa.
Hı hı. Peki bir seans kaç dakika sürüyor?
Şöyle çocuklarda kısa, yaklaşık 15 dakikayı geçmez. Hani ciddi rahatsızlarda bu epilepsi falan tarzında.
Hı
Yetişkinlerde de değişiyor yine 15 ile 30 dakika arası değişiyor. İlla bir süre yoktur ama internette baktığın zaman işte bir saatten falan anlatılıyor. Bir saat sürmez zaten komple bir insanla yapılan masaj bile 40-45 dakika benim bildiğim.
hı.
Yani bir saati zaten olmaz. Fazla uyarı da doğru değil.
Hı hı. Evet. Peki daha çok hangi yaş grupları geliyor bu hizmeti almaya?
Yoğunluk olarak tabii orta yaş daha yüksek. İşte artık bıkkınlık gelmiş migreninden, tansiyonundan, bel ağrısı geliyor.
Hı hı.
Onlar genelde geliyor. Tabii şey de çok, çocuk da çok. Benim çalıştığım çocuk çok var. Otizm var, epilepsi var. İşte dikkat eksikliğiyle ilgili, unutkanlıkla ilgili. Bunlarda da etkili yani refleksoloji birçok alanda.
Hı hı.
Hiçbir rahatsızlığı olmasa bile 15 günde bir gelip kendilerine işte rahatlatmak için gelenler var.
Onu soracaktım şimdi. Diyelim ki hiçbir rahatsızlığı yok. Ama günün yorgunluğunu, stresini atmak istiyor.
Hı hı. Tabii tabii.
Ona tabii şey mi oluyor? Yani ona farklı bir yöntemle mi çalışıyorsunuz? Hani bir hastalık olmadığı için.
Tabii yine kuram devreye giriyor. Az önceki söylediğim gibi sempatik, parasempatik farklı yerlerde yoğunluk veriyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Zaten şöyle, öncelikle ayağı kabullenmen gerekiyor.
Hı hı.
Ayağı kabullendiğin için zaten ilk aldığın işte ısınma şeylerin başladığında zaten ilk işte sağdan başlıyor sempatik dediğimiz, genelde doğrusu odur. Oradan başladığında zaten anlayabiliyorsun. Evet, kişide şu an gerginlik fazla. İşte kişinin gergininden bağırsaklar etkilenmiş. Hiçbir rahatsızlık yok bu dediğim ama olabiliyor insan yani günden güne, saatten saate değişebiliyor. Ona göre çalışmayı şey yapıyorsun, işte parasempatikten uyguluyorsun, işte amigdalayı baskılıyorsun. Çünkü amigdala çok önemli.
Hı hı.
Hem sevinmeni de mutlu olmanı da sağlıyor, hem strese de götürmekte insanı. Ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Araba gibi düşünün. Arabanın işte neden götürüyoruz hava filtresini, yağını değiştiriyoruz? Araba daha iyi performans versin, az yakıt yaksın diye bujiler falan değişir.
Hı hı. Hı hı.
15 günde haftada bir alınan da bedeniyle ilgili. Beden daha rahat oluyor.
Hı hı.
Zaten ayaklar yokmuş gibi, kuş gibi oluyor, hissediyor kişi kendini.
Öyledir mutlaka. <laughs> Evet.
Refleksoloji uygulamasına yani uzman kişiler yaptıysa gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İlk programımızı tamamlıyoruz. İkinci programımızda daha farklı bilgiler anlatacağınızı umut ediyorum.
Mutlaka.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Efendim, bir programımızı daha tamamladık. Refleksolojinin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Sevgiler.